Ben başta teşekkür ediyorum. Bir süreçten geçiyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza. Bundan bir hafta önce genel kurulumuz vardı TESK'in. Oraya teşrif ettiler. Konuşmasında da zaten böyle güzel şeyler konuşmuştu. Ve bir hafta sonra da açıkladı. Ben şahsım ve teşkilatım adına teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki esnaf kredisi 500 bin lira gibi bir rakam oldu ama bizde birazcık süreç içinde yatırmayan arkadaşlar var. Onları da zorluyoruz işte. Onlar yattığında bizim de şeyimiz yüksek olacak. 500 bin lira kredi verebileceğiz ama şu durumda yatırmayan arkadaşlarımızdan dolayı kişilerin hakkı yeniliyor yani. Günü geçmiş arkadaşlar var. Onlar bir an evvel yatırdığında borçlarını ve bizim de hakkımız doğacak. 500 bin lira iyi para yani şu durumda. Biz elimizden geldiği kadar esnafımıza yardımcı oluyoruz. Dokunmadığımız esnaf yoktur. Geldiği zaman bizim kapımız her zaman açıktır ama lütfen geciken borçlarını yatırsınlar ki değişik kredi çekecek arkadaşların hakkını yemesinler yani. Güzel şeyler olacak. Esnaf 2 yıl gibi bir mağduriyet, 2-2,5 yıl gibi bir görünmez bir hastalığa yakalandı ve bu da esnafı vurdu. Ve bir günde esnaf Sayın Başta Genel Başkanımız Bendevi Palandöken olmak üzere, Abdülkadir Akgün olmak üzere, biri TESK Genel Başkanı, biri TESKOMB Genel Başkanı. Bunların büyük çabaları var yani. Bunlar inkar edilmez. Bu esnafın tereyinde koyduğu her malda bunların katkıları var. Yani her yönde biz buradan esnaf teşkilatı olaraktan bastırmamız, diğer illerden bastırması. Ben ikisinin de belli bir yönetimindeyim ve esnafın durumunu birebir görüşüyoruz, anlatıyoruz işte. Tabii ki ülke bizim büyük bir ülke yani her şeyden kalkınacağımıza, yani bunların aşacağımıza ben inanıyorum. Devlet de bir gün çıkarttığı 500 bin lira iyi bir sermaye. İnsanlar tereyini alacağı bir şey varsa onu alabilir. İşte tereyine mal koyabilir. Dışarıya değişik borçları varsa onları ödeyebilir. Biz esnafın yanındayız. Ben Cumhurbaşkanıma teşekkür ediyorum.